Halkının şeyinden de normal fiziki görüntüsünden de anlaşılabileceği gibi yani özellikle belli 40 yaşın üzeri insanlar burada çok düzenli, gayet güzel spor yapıyorlar. Yani bizde neredeyse 70 yaşındaki insanlar zor hareket ederken burada bazen denk geliyor. Grup halinde işte teyzeler ya da amcalar arkadaşlarıyla beraber spor yapıyorlar. Koşup bir yerde kahve içip sonra tekrardan spor yaparak evlerine geliyorlar. Tabii genç insanlarda spor oranı biraz daha düşük. Tabii doğal olarak gençler zaten devamlı hareket halinde olduğu için çok ihtiyaç duymuyorlar sanırsam ama belli bir yaşın üzerindeki insanlarda çok ciddi bir spor kültürü var. Hava güneşli ise parklara gidiyorlar. Normalde bile hava kapalıysa hiç hava kapalı, açık, yağışlı demeden devamlı dışarıya çıkıp koşuyorlar, yerine göre yürüyüşlerini yapıyorlar. O açıdan çok istikrarlı insanlar. Biz ilk gelince hava kapalı bugün çıkmayalım, şunu yapmayalım diye düşünüyoruz ister istemez. Çünkü Türkiye'de buna alışınca ama bir müddet sonra fark ettik ki buradaki güneşli gün sayısı yılın yani belki onda biri falan oluyor. Ama onun için burada havanın kapalı olup olmadığına bakmaksızın insanlar spor yapıyorlar. Futbol gibi bu tarz şeylere ilgi olarak bakınca aslında İngiltere'ye çok yakın olmasına rağmen ben futbola çok ciddi bir ilgi görmedim. Kendi çevremden özellikle onu söyleyebilirim. Burada genç, özellikle öğrencilerde gördüğüm hurling diye bir sporla uğraşıyorlar. Böyle değişik bir sopa gibi bir şeyle oynuyorlar. Minik futbol topunun küçüğü. Tam nasıl oynanıyor bilmiyorum ama okul öğrencileri genelde sırtlarında bunu taşıyorlar. Sanırsam bunu oynuyorlar. Ama futbola ilgi şey anlamında biraz az. Belki izleyeni takip ediliyordur ama oynama olarak çok çok fazla görmedim. Yani 2 yıldır ben buradayım. Hiç futbol oynamadım mesela. Öyle söyleyebilirim.